Eskişehir Işıkcan Tarım Makineleri olarak İzmir üretici bir firmayla, Yurdasar firmasıyla iki bin yirmi beşte bayiliğimizi başlatmış olduk. Şöyle bir slogan geliştirdik Işıkcan Tarım Makineleri olarak. Yurdasar Türkiye'yi sardığı kadar Eskişehir'i hem kucaklayacak hem saracak. Yurdasar'la anlaşmamızın nedenlerinden en büyüğü artık büyük makinelerimizin beş buçuk metreden sekiz metreye kadar hem dik hem yatay olmak kaydıyla üretime geçtik. Bugün iki saattir Yahnikapan Mahallesi'ndeki Odun Pazarı'nda tarla denemelerimizi yaptık. Şu anda çiftçi arkadaşlarımız, özellikle genç arkadaşlarımız memnun. Benim amacım şu, Eskişehir'in genç çiftçilerine ve gelecek çiftçilerine daha pahalısını değil, daha ucuzunu değil, daha iyisini sunmak amacıyla kırk yıllık bir tecrübemle inandığım bir markaları Eskişehir'e arkadaşlara tanıştırmak olmaktır. Ve e, ben kırk yıldır e, şirketimizi belki çoğu insanlar tanır. Eskişehir'in dışında olacak. kırk yıldır bu tarım içerisindeyiz. Şu anda dedelerine hizmet ettiğim, pancar koparda memur ettim. Şu anda torunlarına özel sektör olarak hizmet ediyorum. Şu anda denemeden, tarlaya girmeden bir insanın makine alması veya herhangi bir şey alması e, okumadan e, yorum yapma anlamına gelir. Biz şu anda müşteriler memnun için buradayız ve iki bin yirmi beşte Hasan Bey'le birlikte Işıkcan Tarım Makine Yurdasar olarak Eskişehir'i nasıl saracağımız için teşekkür ediyoruz.
Eskişehir Yahnikapan Köyü çiftçilerindenim. Makineyle, Yurdasar makinesiyle daha ilk kez tanıştık. Şu anda seksen dekarlık tarlada işlem yaptık. Biz daha öncesinde bu traktöre, bu beygirdeki traktöre dört yirmi bir rototer ya da bizim deyimimizle alabora kullanıyorduk. Şu anda beş yirmi katlanırı ilk kez denedik bu traktörde. Traktörü hiç üzmüyor. Ben çok beğendim. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadan traktör çalışıyor. dört yirmide bile biz zorlatıyordu motoru. Şanzımanı olsun, sistem olarak çok iyi, çok hoşuma gitti. Tarla veriminde de iyi olacağını umut ediyoruz Allah'ın izniyle.